Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bomba gibi bir tarif hazırladım. İnanın ki bütün samimiyetimle söylüyorum. Yok böyle bir poğaça. Bir tane yumurtayla görmüş olduğunuz bu poğaçaları yapacağız. Yumuşaklığını anlatamam. Allah'ın izniyle rekor derecede denenecek bir tarif diyorum. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: bir tane yumurta akı, bir yumurta sarımızı kenara ayıralım yüzeyine sürmek için. Bir çay bardağı ılık su, özür dilerim ılık süt, bir çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir paket toz mayamızı da ekleyip bütün malzemeleri bir tel çırpacakla şöyle mayamız yumuşayıncaya dek kısa bir süre karıştıralım. Toplam un miktarımız altı altı buçuk çay bardağı kadar. Lütfen kontrollü ekleyin. Önce bir kısmını bir ekliyorum. Tahta kaşıkla kabaca toparlayalım. Çünkü birden eklerseniz sert olabilir. Sert olursa onu yumuşatmak zor ama cıvık olursa un takviyesiyle istediğimiz kıvama getirebiliriz. Tahta kaşıkla kısa bir süre toparladım. Bakın sevgili arkadaşlarım, bir yemek kaşığı kadar şöyle göstereyim size. Bir yemek kaşığı tereyağımızı bu aşamada ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Ben bu kısmı hiç atlamadan size kaydettim. Hızlı çekimle izleyebilirsiniz. Tereyağı ekledikten sonra yoğururken diyeceksiniz ki bu hamur çok cıvık. Hiç un takviyesi yapmayın. Önce bekleyin. Tereyağı hamuru iyice bir yesin. Çünkü tereyağı yedikçe hamurunuz böyle elinizin altına yapışmayan yumuşak, elastik bir hamur oluyor. Baktınız ki anormal yumuşak, çok az tuz ekeler gibi unu takviye yapabilirsiniz. Yani öyle bardakla veya boşaltarak değil. Bakın tereyağı hamuru yedikçe hamur elimi bırakmaya başladı. Bu çok önemli bir püf noktası. E, lütfen buraya dikkat edin. Hamurumuz çünkü yumuşak bir hamur olacak. Bu kıvama getirmişseniz tamamdır. Toplam baştan sona bu kıvama gelmesi dört veya beş dakika diyebilirim. Yumuşaklığını da görüyorsunuz. Bildiğiniz böyle pamuk gibi bir hamur. Hamurumuzu yoğurduk. Mayalanmaya bırakalım. Ortamın ısısına göre mayalanma süreci de değişebilir. Ben de kırk dakika sonra bu şekilde kabarmıştı. Bakın, yani böyle bir güzel hamur olamaz. Bunu da size göstermek için hemen böyle ortasına bir basarak göstermek istedim. Şahane bir poğaça hamuru. Şimdi hamurumuzdan ne kadar isterseniz, ama ben on iki tane eşit beze aldım. Bu size kalmıştır. Daha küçük beze poğaçalar yapmak istiyorsanız yirmi dört adet cevizden biraz büyük bezeler bile alabilirsiniz.
Bezeleri aldım, hazırladım. Hiç beklemeden şekil vermeye başlayalım. Bu poğaçamızda gerekli olan yüz elli veya iki yüz gram beyaz peynirimiz var. Onu da hazırlamıştım. Sevgili arkadaşlarım, hiç oklavaya gerek yok, hiçbir şeye. Ee, öyle kesecek, biçecek bir alete de gerek yok. Şöyle elinizle dokunduğunuzda hamur zaten kendiliğinden açılıyor. Yaklaşık bir on beş santim kare şeklinde açmaya özen gösterirseniz daha iyi olur ama yuvarlak da olsa sorun değil. Açıyoruz. Ortasına peyniri yerleştirip iki kenarını ortaya katlayıp bu şekilde rulo halinde sararak bitirelim. Şu anda poğaçamızı bitirdik. Siz izlerken ben hemen birkaç püf noktasını belirtmek isterim. Vermiş olduğumuz bu şekil belki size sadece güzel bir poğaça şekli olsun diye gelebilir ama mayalı hamurlarda katlama tekniği çok önemlidir. Dolayısıyla biz şu anda aynı zamanda hem şekil verip hem de o çok önemli olan katlama tekniğini uygulamış oluyoruz. Bu demek oluyor ki poğaçamız bu görmüş olduğunuz büyüklüğün dört katı kadar kabarıp yumuşacık olacak. Ben daha pratik olması için böyle birkaç tanesini açtım. Hemen peynirlerini sararak bitirdim. Yani şekil verme aşamanız en fazla beş dakikanızı alır diyebilirim. Ve on iki adet tüm poğaçalarımızı aynı şekli vererek o katladığımız kısmı alta gelecek şekilde tepsimize dizelim. Bir tepsi poğaçamız hazır. Poğaçalarımızın şöyle yüzeylerinin kabarması, yani tepsi mayası gelmesi için bir on beş yirmi dakika kenarda bekletiyoruz. Çok önemli bir ayrıntı, lütfen atlamayın. İki kat kabarmış olması gerekli. Bakın sevgili arkadaşlarım, tam iki kat kabardı ve bu yirmi dakikalık bir sürede oldu çünkü biraz ılık bir ortamdaydım. Bir tane yumurta sarımız vardı. İçerisine bir yemek kaşığı sütümüzü ilave edip iyice karıştırıp yüzeyine sürelim. Bu arada siz izlerken hemen bir diğer püf noktasını belirtmek isterim. Tepsi mayasında siz bu şekli verip kenara koyup bir saat bekletebilirsiniz ama o poğaçayı tam kabarma anının en yüksek anında fırına vermeniz gerekiyor. Yani bu kabarır kabarır ama bir saat sonra, bir saat bekletirseniz o anı geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla fırına verdiğinizde belki diyeceksiniz bana Selvi Hanım poğaçalar çöktü. Evet, çünkü tepsi mayasını gereğinden fazla ver-, vermişsiniz. E, bu tarz ayrıntılara dikkat ederseniz, e, tarifi birebir uygularsanız hiçbir sorun olmaz Allah'ın izniyle. Üzerine de arzu ederseniz susam serpebilirsiniz. Ben kavrulmuş ve beyaz susamla şöyle hafif desen yaparak bitirdim.
Ve tüm poğaçalarımız böyle bile şahane görünüyor. Fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar iki yüz derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişmeye gönderiyoruz. Her fırın farklıdır sevgili arkadaşlarım. Gözünüz fırında olsun. Bakar mısınız? Tam otuz beş dakika pişirdim. otuz beş dakikanın sonunda ilk baştan şu ana kadar tam dört katı kabarmış bir poğaçamızı fırından çıkarıyoruz. Bir de kokusu var, anlatamam. Hemen şöyle terleme yapmaması için, yani o kadar kabardılar ki bir de birbirine sarılmışlar. Onları da şöyle dikkatlice bölerek açalım. Hemen bir tele alıyorum terleme olmaması için. Ve poğaçalarımız sunum için hazırlandılar. En sevdiğimiz bölüm, şöyle detaylı bir doku testine geçelim. Böyle bir yumuşaklık olamaz. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu poğaça ertesi günde aynı yumuşaklıkla servis edebilirsiniz. Ee, sevgili arkadaşlarım, bilirsiniz poğaça yapmak önemlidir. Ee, kabarması önemlidir, her şey önemlidir. Ama en önemlisi yumuşaklığı ve lezzeti. Yani iki paket mayayla poğaça yaparsınız, iki kat kabarır ama yerken maya yiyormuşsunuz gibi e, tadı olmaz. Ama bu poğaçaya şöyle size detaylı göstereyim. Elimle öyle bir bastım ki yine aynı formunu aldı. Yani hani Japonların ekmeği vardır ya, meşhur ekmekleri, böyle günlerce uğraşırlar. Hiç gerek yok. Bakın e, neredeyse onunla böyle yarış yapacak şekilde bir poğaçanız var. Tabii ben bu doku testlerinde haddinden fazla basıyorum. Normalinde de zaten bir poğaçaya bu kadar eziyet edilmez herhalde ama göstermek amacım e, hiçbir hamursu, hiçbir e, çökme olmadığını göstermek için. Şöyle bir de elimle bölüp iç dokusunu göstereceğim. Videomun başından sonuna kadar belki bazı arkadaşlarım acele edip atlamışlarsa birkaç ayrıntıyı lütfen unutmayın. Tepsi mayası önemlidir. Tereyağı ekledikten sonra hamurunuzu seri bir şekilde yoğurun. Hemen un takviyesi yapmayın. Şöyle iç dokusunu o kadar sıkmama rağmen görüyorsunuz. Pürüzsüz, şahane bir iç dokusu var. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bir yumurtayla yapabileceğimiz muhteşem bir poğaça tarifi hazırladım. Ee, İnşallah yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.